Herkese merhabalar. Bu videoda Solana cüzdanı olan Phantom cüzdanını kurup kullanımını inceleyeceğiz. Şimdi dilerseniz hızlıca videoya geçelim. İlk olarak cüzdanıma Phantom Wallet'ı getirmem gerekiyor. Hemen yazılışı bu şekilde. İlk çıkana tıkladık. Bu alandan hemen Chrome'a kurmak istediğimi, indirmek istediğimi gösterdik. Hemen burada Chrome'a ekle diyorum. Uzantı olarak ekle dedim. Şimdi bir indirme bağlantısı geçecek sağ tarafa. Bu indirme bağlantısı gerçekleşti. Şimdi ben de otomatik olarak açıldı. Sizde eğer otomatik olarak açılmazsa burası, hemen burada yapboz parçasına tıklayarak bunları ekranınızın üst köşesine ekleyebilirsiniz. Üzerine bir defa tıklamanız yeterli. Şimdi burada mevcut bir cüzdanı içe aktarmak mı istediğimi soruyor ya da yeni bir cüzdan oluşturup oluşturmayacak olduğumu soruyor. Ben burada yeni bir cüzdan oluşturacağım. Burada şimdi ilk olarak bir şifre belirliyorum. Burada şifreyi de belirledik. Şimdi devam et diyorum. Bu arada önceki belirlediğimiz şifre çok da önemli değil. Sadece bilgisayarınızda kullanacağınız şifre. Onu herhangi bir yere verdiğiniz takdirde herhangi bir riskiniz yok. Ancak buradaki gizli kurtarma ifadelerini farklı bir kişiye gösterdiğiniz takdirde cüzdanınız ele geçirilebilir ve artık varlıklarınız çalınabilir. Buna dikkat edin. Bu nedenle bu alanda gördüğünüz kelimeleri internetin dışında belki de bir yere yazarak saklamanız en sağlıklısı olacak. Burada gizli kurtarma ifadelerini göster dedim ve bunları bir kaydetmem gerekiyor benim. Şimdilik bunları kaydettik ve şimdi devam et diyoruz ve başlıyoruz. Cüzdanımızı kaydettikten sonra artık sağ üst bölümde bir şifre girişi yapmamız gerekiyor. Yine sağ üste getirmiştik zaten. Buraya şimdi şifremi giriyorum. Artık cüzdanımız kuruldu. Cüzdanımızın içerisine girdik. Şifreyi girdikten sonra artık karşımıza böyle bir ekran çıktı. Şimdi bu ekran üzerinde ben neler yapabilirim, buna bir bakacağız. İlk olarak bu ekranda üst bölümde bir hesap bölümü var. Bu hesap bölümünde de farklı ağlar var. Solana, Ethereum, Polygon ve Bitcoin ağları. Biz örneğin burada Solana ağını kullanarak bir gönderim yapmak istiyoruz cüzdana. Yani bu cüzdanımıza Solana aktarmak istiyoruz. Hemen bu alana tıklayarak cüzdan adresimizi kopyaladık. Sonrasında bu cüzdana gönderme yapmak istediğimiz borsaya gidip bu adrese Solana'larımızı yollayabiliriz. Solana ağı dışında hiçbir varlığı bu adrese yollamamanız gerekiyor. Aksi halde kaybolur. Yine Ethereum ağına bir örnek verelim. Ethereum ağını kopyaladık burada adresini. Sadece bu cüzdana burada kopyaladığınız adrese Ethereum ağı üzerinden bir gönderim yapmak zorundasınız. Yine Polygon ağı üzerinden de aynısı geçerli. Buradaki Polygon ağını kopyaladıysanız sadece Polygon ağı üzerinden bir gönderim yapmanız gerekiyor. Bitcoin için de aynısı geçerli. Örneğin Ethereum'u kopyaladınız. Solana ağından bir coin göndermek isterseniz bu coinleriniz kaybolur ağ üzerinde. Yani erişemezsiniz. Bunlara dikkat edin. Burada hangi ağı kopyaladıysanız o ağ üzerinden gönderimlerinizi yapın. Çünkü köprüler tek taraflı. Bunu unutmayın. Gönderimleri, yani cüzdana para almayı bu şekilde gördük.
Peki gönderme nasıl yapılacak? Gönderme ise hemen bu gönder kısmına gelerek üst bölüme mesela Solana'ya tıklayabiliriz. Alıcının Solana adresini söylüyor bize. Buraya bir cüzdan adresi yapıştırdık. Göndermek istediğimiz miktarı da buraya girdikten sonra artık sonraki diyoruz ve onay süreçlerini de tamamladıktan sonra cüzdanımızdan coinleri istediğimiz borsaya ya da farklı cüzdana aktarabiliyoruz. Bu kadar basit bir durum. Yine alt bölümde de farklı ağları kullanarak işlemlerimizi yapabiliriz. Bu cüzdan üzerinden farklı bir borsaya Ethereum ağı üzerinden Ethereum yollamak istiyorsak Ethereum'u seçmek zorundayız. Polygon ağı üzerinden mesela Ethereum yollamak istiyorsak da Polygon ağını seçip buraya Polygon cüzdanımızı yapıştırmamız gerekiyor. Ve bu sayede de bu cüzdandan para çekimini yapabiliyoruz. Phantom Wallet'tan da para çekmek bu kadar basit diyelim. Bunun dışında bu cüzdan içerisinde alt bölüme geldiğimizde bu alanda cüzdanın içerisindeki N F T'leri görebiliyoruz. Eğer bu cüzdan içerisinde bir N F T varsa bu alanda gözükecek. Yine bu alana geldiğimizde farklı coinler arasında takas işlemleri yapabiliyoruz. Elimizde bizim Solana varsa alt bölümden U S D C'ye ya da alt bölüme tıkladığımızda farklı kripto paralara bu alandan çeviri yapabiliyoruz. Yine bu alana geldiğimizde son aktiviteler bölümünü görüyoruz. Yani bu cüzdan içerisindeki yaptığımız bütün işlemleri bu alandan görebiliriz. Ethereum ağı, Polygon ağı, Bitcoin ve Solana ağı üzerinde yapılan bütün alım satımlar, transferler, N F T alım satımları bu alanda görülecek ve buradan ayrıntılarına erişebileceksiniz. Yine son olarak bu bölüme geldiğimizde farklı sağlayıcıları görüyoruz. Yani Web üç üzerinde biz bir KriptoPara yatırımı yapmak istediğimizde bu alt bölümde gördüğünüz borsaları kullanarak yatırımlarımızı yapabiliyoruz. Bunların hepsi ayrı bir sağlayıcı. Mesela Jüpiter borsası bir DeFi platformu. Ben buraya gittiğimde cüzdanımı bağlayıp alım satımlarımı Jüpiter üzerinden yapabilirim. Ya da aynı şekilde Raydium da için geçerli. Uniswap'ı da hepiniz biliyorsunuz. Uniswap borsası gibi farklı Web üç platformlarından bu cüzdanı bağlayarak alım satımlarımı yapabiliyorum. Genel hatlarıyla işlem bu kadar basit. Token listesini yönet dediğinizde de buradan farklı borsaları yönetebiliyorsunuz. Buradan farklı ağları yönetebiliyorsunuz. Bununla beraber şimdi şunu sorabilirsiniz. Ben buraya bir KriptoPara göndermek istiyorum. Hangi adrese yollamalıyım ve bu cüzdanda nasıl görünecek? Örneğin Solana ağı üzerinde bir coin göndermek istiyorsanız bu alandan hızlıca alt bölüme gelip Solana'ya geliyorsunuz. Buradan bizim cüzdan adresimizi kopyalamamız gerekiyor. Üst bölümden Solana kısmına geldik. Ve buraya artık üstte kopyaladığımız Solana adresine Solana ağındaki herhangi bir coin'i gönderebiliriz. Gönderdiğimiz takdirde otomatik olarak cüzdanımıza o coin eklenecektir diyelim. Sistem bu kadar basit. Alt bölüme geldiğimizde otomatik olarak bu coinler de görünmeye başlayacaklar. Phantom Wallet kullanımı bu kadar basit diyelim. Genel hatlarıyla bu cüzdan içinde anlatacaklarımız bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.